Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz K P S S'ye dair her şey olacak arkadaşlar. Böyle toplu bir video çekmek istedim çünkü ayrı ayrı çektiğim zaman mesela bir videoyu izliyorlar, bir videoyu izlemiyorsunuz. Sonra orada olan, hani diğer videoda olan şeyleri tekrar tekrar soruyorsunuz. O yüzden hani böyle genel bir video çekmek istedim K P S S adına. Ve arkadaşlar bu sınavla ilgili, hani derslerle ilgili e, muhtemelen son videom olacak. Çünkü artık böyle işin sadece motivasyon kısmını çekmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü dersle ilgili o kadar çok şey çektim ki yani hani bilmediğiniz hiçbir şey kalmadı bence. Yani anlatmam gereken her şeyi anlattığımı düşünüyorum bu videodan sonra. Hani bu videoda da böyle bir derleyip toplayacağım bütün sormak istediklerinizi, sorduğunuz soruları, sorduğunuz sorulara cevap niteliğinde bir derleme video olacak. Bu videonun sonunda da size dersle ilgili veda konuşması yapmak istiyorum. Ve bundan sonra bizi neler bekliyor, yani bundan sonraki süreçte ben size nasıl yardımcı olabilirim, e, sınavla ilgili ya da e, hayatla ilgili size neler söyleyebilirim. E, bundan sonraki videolarımın konusu bu olacak arkadaşlar. E, öncelikle bugün e, K P S S ile ilgili genel şeylerden bahsetmek istiyorum demiştim. Şimdi ben K P S S'ye ne kadar süre çalıştım? Arkadaşlar ben K P S S'ye bir sene çalıştım. Ee, Eylül-Ekim dolaylarında, hani bir önceki senenin Eylül-Ekim dolaylarında başlamıştım. iki bin yirmi üçün, yok iki bin yirmi üçün değil pardon. <laughs> O siz olmuş oluyorsunuz. iki bin yirmi birin e, Eylül-Ekim gibi başlamıştım. iki bin yirmi ikide de zaten Ekim gibi falan sınavımız vardı. Bir sene kala çalıştım. İlk başlarda günde üç dört saat çalıştım. Çünkü kızım vardı ve akşamları dokuz gibi falan uyuttuktan sonra derse başlayabiliyordum. Gün içinde diğer ev işleriyle vesaire işte kızımla falan ilgileniyordum. Bir de ilk başlarda tek ders çalıştığım için hani ders ders gittim ben. Aynı anda tüm dersleri çalışmadım. Biri bitince diğerine başladım. O şekilde olduğu için üç dört saat ilk başlarda yetiyordu. Ama son aylarda artık üç dört ay kala falan yetmemeye başladı. Çünkü e, her ders bitiminde o dersi de ekliyorum programa ve e, bir süre sonra artık böyle hem hepsinin tekrarları, yeni dersin konuları, sorular, işte branş denemeleri vesaire derken o süre bana yetmemeye başladı üç dört saat. O yüzden e, sonraki aylarda böyle yedi sekiz saatlere, on saatlere çıkardım. Bunu nasıl yaptım? Kızımı anneannesine bıraktım demiştim daha önceki videolarda. O şekilde hani bıraktığım günlerde, yani o anneannesinin olduğu günlerde böyle sekiz on saat çalıştım. Ama o evdeyken yine üç dört saat, beş saat belki hani gece uykumdan feragat edersem, edebilirsem o şekilde çalışmıştım.
Matematik.
Matematikte ben Muhammed Elçi'yi dinlemiştim iki üç dört ay falan, dört ay belki yoktu ama e, o kadar dinlemiştim. üç, üç ay falan dinlemiştim. E, daha sonra Mehmet Bilge Yıldız'ı dinledim. Mehmet Bilge Yıldız e, şu anki süremize göre, e, kalan süremize göre bence daha iyi olur. Çünkü Muhammed Elçi'nin videoları çok uzundu. Çok e, ayrıntılı anlatıyor. Hani bilmeyenler için gerçekten temelden anlatıyor. Ama şu an önümüzde o kadar süre kalmadı bence. E, o yüzden Mehmet Bilge Yıldız'la devam edebilirsiniz. Onun haricinde aralarda İlyas Güneş'e de bakmıştım. E, ve bir de Şenol Hoca'yı duydum. Hani izlemedim ama e, böyle birkaç videosuna denk gelmiştim. İyi anlatıyor. Bir de alıştırmalarla matematik kitabı varmış. Onu yine ben çözmedim. Ama e, böyle temelden hiç bilmeyenler için alıştırmalar matematik kitabı varmış. Ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da böyle öneri olarak, e, küçük bir öneri olarak, hani ben izlemedim ama siz bir bakın. Yani o şekilde. Türkçeden Aker Kartal'la ben devam etmiştim. Aker Kartal Hoca'nın e, sözel mantığı da gayet iyi anlattığını düşünüyorum. Ve sözel mantığı ben onunla anlamıştım. Tablo çıkarmayı falan. Tarihten Ramazan Yetkin'den izlemiştim. E, tüm genel videoları Ramazan Yetkin'den izledim. Sonrasında Günay, Günay Göktaş'tan genel tekrar videolarını izlemiştim. E, ben arkadaşlar tarihi, tarihi böyle iki üç kez falan e, tekrar ettim. Hani video olarak, genel tekrar videosu olarak. İlkinde Ramazan Yetkin'de bir izledim. O doksan yüz videoluk olan e, şeyi tamamını. E, daha sonra Günay Göktaş'tan bir otuz kırk videoluk e, genel tekrarı vardı. Onu izledim. Ondan not aldım. Ve o defterimi sürekli okudum. Takıldığım yerlerde Aydın Hoca'nın, Aydın Yüce'nin de yine genel tekrar videoları vardı. Takıldığım yerlerde yine onun videolarını da izleyerek destek aldım kendime. Coğrafyadan Bayram Meral'den dinledim. Mehmet Eğitim'de yine haritalarla coğrafya kitabı mı vardı? Öyle bir kitabı vardı sanırım. Kitabın ismini şu an hatırlayamadım da. Ona benzer bir isimli bir kitabı vardı Mehmet Eğit'in ve orada böyle madenleri, işte ne bileyim kapıları, işte sınır kapılarını vesaire, yani gölleri, barajları vesaire, bunları böyle karikatürize ederek hafıza teknikleriyle çok güzel açıklamıştı. Ben o şeyleri hani karıştırdığım, yani mesela madenler falan çok karışır normalde, barajlar, işte göller vesaire. Ama hani onunla birlikte mesela artık karıştırmamaya başlamıştım. Böyle gerçekten hafıza teknikleri, e, onun stratejisi işe yarıyor. Onun kitabına bakabilirsiniz. Yine videoları da YouTube'da var. E, bu şekilde Mehmet Eğit'ten ve Bayram Meral'den dinlemiştim. Vatandaşlık Emrah Vahap Hoca'dan dinlemiştim. E, geometride yine Mehmet Bilge Yıldız'ın böyle kısa kısa videoları, hani böyle püf noktalarını, formülleri verip işte arkasına bir iki soru çözdüğü e, videoları vardı. Şu an hala duruyor mu bilmiyorum. E, Mehmet Bilge Yıldız'dan geometriyi dinlemiştim. Ama geometriyi son ayda falan dinlemiştim. Yine de etkisi oldu arkadaşlar. üç soru falan yapmıştım sanırım. dört soru çıkmıştı ya da beş altı soru, tam hatırlamıyorum.
üç soru falan yapmıştım yani geometriden yaptırmıştı bana Mehmet Hoca, sağ olun. Şimdi denemelere geçmek istiyorum. Denemelerde hangi yayınları sor, çözdüğüm çok soruluyordu arkadaşlar. Ben genellikle benim elimdeki bütün kaynaklar bilindik kaynaklar arkadaşlar. Böyle ekstra hani hiç bilmediğiniz işte aa, kıyıda köşede kalmış mutlaka çözün dediğim bir kaynak yok. Çünkü hepsi böyle yedi iklim, uzman kariyer, benim hocam, hani hepinizin elinde olan kaynakları çözdüm ben de. Ee, bir de şöyle bir şey var. Çok fazla kaynak alacak imkanım yoktu. O yüzden hani en bilindikleri almak istedim. Çünkü hani böyle hiç ismini duymadığımız bir kaynağı alırım işte hoş olmaz, işte iyi çıkmaz falan, boş yere para vermiş olurum. O yüzden onu düşünerekten böyle köklü kaynakları almak istedim. Bir de zaten elimde önceki senelerden D G S kitabı falan vardı. Onları çözmüştüm matematikte, Türkçeden de. Denemelerde yine yedi iklimin, uzman kariyerin, benim hocam, altı altın deneme var burada. altı tane farklı yayının denemesi vardı. İşte benim hocam, Kurultay, yedi iklim, data, yargı. Diğerini de hatırlayamadım şimdi. E, P G M'nin yine e, denemesini çözmüştüm. Data'nın, Kurultay'ın, İSEM'in, Yargı'nın. Bunları denemeler videosunda açıklamıştım. Yani kolay, zor, işte orta gibi. Bir de şöyle bir şey, e, şu an başlarsam yetişir mi diye çok soran oluyor. Arkadaşlar bunu düşünmeyin. Şu an yani e, an itibariyle başlayın. Hani yetişir mi yetişmez mi, az süre mi kaldı, çok süre mi kaldı, ne yapmalıyım, ne etmeliyim, işte olmayacak galiba bırakayım falan. Bunlara girmeyin arkadaşlar. Bunlara girerseniz gerçekten e, yani çıkamazsınız. Hızlı hızlı konuşuyorum ki e, şey çok fazla sürenizi almayayım diye gerçekten bununla ilgili de çünkü şikayet alıyorum çok uzun videoların diye bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Bir an önce başlayın arkadaşlar. Genel tekrar videolarını izleyebilirsiniz. Ben eğer şimdi olsaydı mesela sürem az kalsaydı genel tekrar videolarını izlerdim ben de. O, o tarihten özellikle mesela şey bu ayrıntılı videolar var ya, yüz video falan. Onları mesela izlemezdim çünkü gerçekten sürem kalmazdı. Genel tekrar videolarını izlerdim, notumu alırdım hızlı bir şekilde. Ve sonrasında yanlış yaptığım sorular burada daha da kıymetli oluyor. Çünkü ben hani ayrıntılı olarak dinlemediğim için o sorular, hani o yanlış yaptığım sorular illaki bir ayrıntı demek ki. Bunları mutlaka kaydederdim arkadaşlar. Yanlış yaptığım soruları branş denemesi olsun, soru bankası olsun. Bunları bir ayrı deftere kaydetmenizi öneririm şu an başlayanlar için. Ee, ve yetişir mi diye korkmayın. Bir an önce başlayın. Planlı programlı bir şekilde günde iki ders olacak, hani bir iki ders arası olacak şekilde, hani üç ders bana göre fazla olacak şekilde ilerletirseniz, e, sorularını güzelce çözerseniz, branş denemelerinizi yaparsanız, yanlış yaptığınız sorulara tekrar tekrar bakarsanız ki özellikle matematikte tekrar çözmeniz gerekiyor. Bunları yaparsanız e, bence gayet güzel, başarılı sonuçlar elde edersiniz arkadaşlar inşallah. Buraya kadar K P S S ile ilgili her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Yani öyle çok e, Efsane, çok böyle farklı, ütopik şeyler yapmadım arkadaşlar. Hepinizin bildiği aslında çalışma metotlarıyla ilerledim ben de. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte artık derslerle ilgili şeyler değil, daha çok motivasyon, e, enerjinizi yükseltmek, hayata dair güzel şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bunu, buna daha çok ihtiyacınız olduğunu, aslında hepimizin buna daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben de size bunları anlatırken aslında ben de iyileşmiş oluyorum. Ben, bana da iyi geliyor, bana da şey oluyor. Ee, o yüzden şimdilik bu kadardı. Daha sonraki bir başka videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.